Bir emir aldığınızda onu sorgusuz sualsiz yerine getirir misiniz? Peki ya sıradan bir insan otoriteye boyun eğerek korkunç şeyler yapabilir mi? İşte insan psikolojisinin karanlık tarafını gözler önüne seren üç deney ve onların sinemadaki yankıları. Milgram Deneyi, otoriteye itaat. Bu deney, Amerikalı sosyal psikolog Stanley Milgram tarafından bin dokuz yüz altmış bir yılında Yale Üniversitesi'nde gerçekleştirildi. Savaş suçlularının "ben sadece emirleri yerine getirdim" diyerek kendilerini savunabilir mi sorusundan yola çıkan Stanley Milgram, insanların otorite karşısında ne kadar ileri gidebileceğini test etmek için bir deney tasarladı. Katılımcılar öğretmen rolündeydi ve karşılarındaki kişi öğrenci olarak belirlenmişti. Ancak bilmedikleri şey öğrencinin aslında bir aktör olduğuydu. Öğretmen her yanlış cevapta öğrenciye elektrik şoku verdiğini sanıyordu. Şokların voltajı her yanlışta artıyordu. Öğrenci acı içinde bağırsa da otorite figürü olan bilim insanı "devam etmelisiniz" dediğinde katılımcıların çoğu emre uyarak şoku vermeye devam etti. Milgram, insanların çoğunun otoriteye itaat ederek ahlaki sınırlarını çiğneyebileceğini kanıtladı. İnsanlar otorite figürleri tarafından yönlendirildiklerinde kendi vicdanlarını bir kenara bırakıp emirleri yerine getirebilirler. Bu deney, Nazi savaş suçlularının sadece emirleri yerine getirdim savunmasını da psikolojik olarak açıklamaya çalışan önemli çalışmalardan biri oldu. Gelelim bu konuyla ilgili film önerisine. The Experimenter. Bu film, Milgram'ın deneyini ve aldığı tepkileri ele alıyor. Deneyin etik tartışmalarını da ekrana taşıyan yapım izleyiciye "ben ne yapardım" sorusunu sorduruyor.
Something's happening to that man in there. Can you please go check that everything's okay?
Stanford Hapishane Deneyi, Güç ve Baskı. Bu deney, Amerikalı psikolog Philip Zimbardo tarafından on dört yirmi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş bir tarihleri arasında Stanford Üniversitesi'nde gerçekleştirildi. Ne kadar iyi biri olursanız olun, elinize güç geçtiği zaman bir zalime dönüşebilir misiniz? Zimbardo, insanların sosyal rollerin etkisiyle nasıl değişebileceğini anlamak için bir hapishane simülasyonu tasarladı. yirmi dört öğrenci rastgele şekilde mahkum ve gardiyan olarak iki gruba ayrıldı. Gardiyanlara tam yetki verildi. Mahkumlara ise itaat etmeleri söylendi. Ancak deney planlanandan çok daha erken sona erdi. Gardiyanlar mahkumları aşağılamaya, fiziksel ve psikolojik şiddet uygulamaya başladı. Bazı mahkumlar sinir krizi geçirdi. Hatta Zimbardo bile bir noktada olaya fazla kapıldığını fark etti ve deney altıncı gününde durduruldu. İnsanlar kendilerine verilen gücü kötüye kullanmaya ne kadar yatkın? Sosyal rollerin ve otoritenin sıradan insanları bile nasıl bir zalime dönüştürebileceğini gözler önüne seren bu deney sonrasında etik tartışmalara sebep oldu. Bu olay gerçek hayatta hapishane sistemlerinin ve otoritenin nasıl insanları değiştirdiğine dair büyük bir örnek olarak tarihe geçti. Film önerisi Das Experiment. Bu Alman yapımı film, Stanford Hapishane Deneyi'nden esinlenerek çekildi. Filmde bir grup gönüllü mahkum ve gardiyan rollerine ayrılır. Ancak deney hızla bir güç savaşına dönüşerek kontrolden çıkar. İnsan psikolojisinin ne kadar çabuk değişebileceğini gösteren bu film, deneyin yarattığı gerilim ve korkuyu iliklerinize kadar hissettirecek.
Üçüncü Dalga Deneyi bin dokuz yüz altmış yedi. Faşizmin doğuşu. Bu deney Amerikalı tarih öğretmeni Ron Jones tarafından Nisan bin dokuz yüz altmış yedide Kaliforniya'daki Clovelly Lisesi'nde gerçekleştirildi. Faşizm sadece geçmişte mi kaldı yoksa doğru koşullar altında her toplumda yeniden ortaya çıkabilir mi? Jones, öğrencilerine diktatörlük rejimlerini daha iyi anlatmak için bir deney tasarladı. Öğrencilerine disiplin, sadakat ve itaatin önemini vurgulayan bir hareket başlattı. Kısa sürede grup katı kurallar koydu, dışlanmaları ve itaatsizlikleri cezalandırdı. Öğrenciler deneyin gerçek olduğunu sanarak birbirlerini ihbar etmeye, lidere kayıtsız şartsız bağlanmaya başladılar. Kendi içlerinde bir hiyerarşi oluşturdular ve giderek daha fanatik hale geldiler. Beşinci gün Jones sınıfa deneyin sonucunu açıkladı ve onları faşizmin nasıl doğduğunu anlamaya zorladı. Sonuç olarak bu deney insanların güçlü bir lidere ve sıkı bir disipline ne kadar çabuk bağlanabileceğini kanıtladı. Grup baskısı ve ideolojik yönlendirme ile insanların ne kadar hızlı bir şekilde faşist bir yapıya dönüşebileceğini gösterdi. Deney modern toplumlarda faşizmin nasıl tekrar doğabileceğine dair ürkütücü bir örnek olarak tarihe geçti. Film önerisi Die Welle. Alman yapımı bu film deneyi modern bir liseye uyarlayarak gösteriyor. Öğrencilerin nasıl hızla radikalleştiğini izlerken ya ben de orada olsaydım sorusunu sormadan kendinizi alamayacaksınız. İnsan psikolojisi bilinmeyen bir uçurum gibi. İçimizde bir canavar mı var yoksa onu ortaya çıkaran şartlar mı? Milgram, Zimbardo ve Jones'un deneyleri bize rahatsız edici ama önemli bir şeyi öğretiyor. İnsan sandığından çok daha kırılgan ve manipüle edilebilir.